Devam. Buraya alalım. Tamamdır abi. Temiz izleniyor eleman. Ekibin e, ekibi akıl sağlığı bozan şaka vuruldum. Real mı? Hadi bakalım.
Ses okey. Kontrol ettim.
Ses denemeler yapalım. Eskiden Merter'de üç liraya tişört alıyordum. Şimdi ilk günden stok tüketiyoruz. Hem de Miroslav stok. Bende bir de bir hastalık başladı ya.
Ne hastalığı?
İki telefon bir Piç hastalığı. Ne diyorsun? Fatom hiç anal yaptın mı lan?
Kanalım var ya oğlum zaten.
Yaptın mı yapmadın mı?
Yapmadım.
Yapma zaten, çok acı. Anlıyor musun? Kırıldı kırıldı. Bunu sikeyim şortlu şu an. Yakup T V'nin şu videosunu izledin mi?
Hesap ödemeyeceğim.
Hadi bakalım.
Herkese merhaba, ben Mecem abi. Bugün iki bin aklını alıyorum lan.
Oo, geliştirmiş bak introyu introyu ha. Parayı bulduk avat. Hadi bakayım.
Daha önce bu kanalda Muhammed Fatih'in canını yaktık, Caner'in canını yaktık, Umut'un canını yaktık.
Yaptırmış.
Can yakma üzerine bizim <laughs> kanalımızın amacı.
Hey.
Sen zorba bir adamsın.
Aynen zorbayı. Bir senaryo düşündüm ama öyle böyle bir senaryo değil, ezel senaryosu gibi. Bugün bomba bir kamera şakası yapacağız ekibin üyelerine. Hem canlarını yakacağız hem de sadakatlerini ölçeceğiz. Bakalım beni bırakıp kaçacaklar mı yoksa? Çok heyecanlıyım, lafı daha da fazla uzatmadan hemen videodan bahsetmek istiyorum size. Yanımızda Ayberk Bey var. Ayberk Bey hoş geldiniz. Kendisi O Ses Türkiye'de yarı finalde düello.
Yok o kadar değil.
Lan bu adam o mu?
Abi. Olmuş ya.
Abim sana ne yaptılar ya? Abim hayat yormuş.
Düello derken nasıl düello?
Çekiyorsun silah böyle.
Prank YouTube, bu gerçek silah değil bak.
Heh.
Suzan.
Değil oğlum, değişti.
Kim geldi?
Evet, C E O de.
Asiyo! Bana sarı dolar verirsen. <laughs> Yok oğlum. Tamamen şaka silahı ve bugün büyük bir şaka yapacağız ekibe. Ayberk Bey de bize yardımcı olacak. Seni gidip Aydos Ormanı'na koyuyoruz. Biz de gizemli uygulama yapar gibi konumu açıyoruz. Konumu açacağız da konum...
Gizli şari yalnız gel kimseye göre.
Konumu bize uygulama değil sen veriyorsun. Senin durduğun yere geliyoruz. Orada bir arbede çıkıyor, sen de çıkarıyorsun, patlatıyorsun. Bir isteğim var. Bence gayet makul bir istek. Herkes ister. Beni vurma. Ben ya
Arkadaşlar ban filan olmaz. Siz de bak abarttınız iyice. Fuck egan fuck ya. Yok oğlum bir şey olmaz. Manyak mısınız ya? Twitch bundan dolayı banlıyorsa da
Amenna.
seks yani ne diyeyim ki kanka?
Bir hafta kafa tatili.
Ne, ne diyebilirim ya? Yapamazlar yani.
ya da
Abi bazıları ses kayması falan var diyor. iki üç kişiden görüyorum bunu. Var mı? Ben yani on iki bin kişi var şu an neredeyse.
Bizde yok.
E bunlar niye sürekli bunu spamlıyor, ben onu anlamadım.
Kanka ben de var biraz. Sesin erken geliyor yayındayken.
Tamam dur bir. Ayberk sen aptal mısın? Sen beni Discord'da izlemiyor musun kanka?
Ha doğru, o yüzden. Pardon.
Devam.
Onlara ver.
Böyle çapraz ama zaten onlar Namlu'nun kimi gördüğünü görmez. O korkuyla bilmeyecekler. Seni hiçbir şekilde tanımıyorlar zaten, bu yüzden bugün bomba bir oyunculuk bekliyoruz senden.
Elimizden geldi.
Mesela bir kız sana gelmişim çekiyorum.
Hayır, on bir bin yedi yüz kişi var, insanları kandırma. Tamam, özür dilerim kanka. Özür dilerim.
on iki bin iki yüz yetmiş altı.
Yo on bir bin sekiz yüz yetmiş altı.
Abi seni çekiyor.
Oğlum adam kızıyor şu an. Her kızan konuşacak mı ama? Laz Ziya kızması gibi düşün. Laz Ziya gibi.
Hayırdır a**ıyım ya, ne yapıyorsunuz siz?
Tamam.
Şimdi oldu.
Biraz bir şey gibi oldu ama Kadıköy'de bardan
Efendim canım.
Hey.
He? Sen öyle premium izleyemezsin oğlum. Sen kimsin amına koyayım? Ama videonun sesini duyamazsın. Ha tamam o zaman okey.
Atılmaya çalışıyor. Hayırdır ama? Lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. Aşırı heyecanlıyım. Şu an ekip ofiste. Gizemli uygulama videosu çekeceğiz diye geç çıktık zaten çekime. Biz de Fatih ile Nevaleleri, el fenerlerini alalım gelelim dedik. Ama...
Hayırdır ya?
Ama değil.
Yani.
Özür dilerim. Konuğa da yapılmaz kanka, bir kendine gel. Ama el feneriyle dönmeyeceğiz, zulüm olarak döneceğiz. Hemen şimdi gidip Ayberk Bey'i durması gereken yere koyacağız. Biz de ekibin yanına gidip video başlayacağız ve senin konumuna geleceğiz. Sonra zaten felfecir buralar. Ey ümmeti Muhammed. In the world. Eğer siz de bu tarz videoyu beğeniyorsanız like atıp yorumlarda belirtmeyi, kanala abone olmayı da unutmayın. Beğenmezseniz de dislike atın, yorumda sövün, çıkın abone.
Ok.
Gel geçiş yapalım, geçiş. Sen otur, ben seni direkt arabanın koltuğuna otur.
Celladinho muyum ben?
Gel deneyelim.
İstemiyorum dedim, atma takla.
Tak tak. Ya bana niye Kime neyin şovunu yapıyoruz?
zorla bir şey yapıyorsun?
İnelim binelim araba. Nasıl oturayım? Söyle.
Arkadaşlar ne oldu? Niye G G yazıyorsunuz?
Efekt oldu ya.
Arada bir takıldı ya video.
Ya donma efekti koydu ya Mertcan. Edit. Şey. Donma. Ekran döndü.
Allah akıl fikir versin.
Değil mi?
Vallahi Allah akıl fikir versin. Vallahi billahi.
Efekt. G G.
Yani bir şey, buna bir şey diyemedim. Hani bu kadar da olmaz dedim ya. Vallahi hani yo yo yani açın chat'i. Ee, iki üç tane birisi dedim ya her zaman. Biri yapıyor, diğeri de onu aa şaka yapıyor galiba. Devam ettiriyor onu. Ondan dolayı oluyor bu. Yoksa yani hani genelleme yapmamak lazım. iki üç tane maymun yapıyor, diğer iki üç tane maymun da devamını getiriyor yani. Var öyle bir hani on bir bin sekiz yüz elli bir, hani on iki bin demedim bu arada.
Çıkıyor öyle yüz iki yüz tane. Devam.
Öyle bak.
Arabaya nasıl oturuyorsan öyle otur. Kanka on numara oldu.
Öyle mi?
Oy geçişe bak lan.
Binelim araba. Nasıl oturayım?
Cellat var ya.
Söyle bak.
Arabaya nasıl oturuyorsan öyle otur. Kanka on
Cellatı şey yapan piyasadan silen geçişti bu arada bu.
numara oldu.
Öyle mi diyor? Bu ne la, E G S mi bu hızlı
Ha?
Her gün video mu atıyor Mertcan?
Yok üç dört günde biraz.
geçişsiz. <laughs> Ayberk Bey heyecan var mı?
Ha var çok.
Bize salça ol yani, çekim yaptırma. Magandası.
Şu dönüşte böyle el freni çeksen
Sakın yapma. Özeniyorsun o Ünal Turanları.
Ulan neye bak ya.
Ya oğlum. Öyle şey
Devri on bine dayadı. Doblo'yu hala geçemiyorum. Bu Doblo neyden üretiliyor? Bugün günlerden neydi ya?
Cuma cuma cuma.
Cuma bebek cum cum. <laughs> Bir de millet ciddiye alıp meydanda yatmasın abi sana. Çünkü ben halk tarafından sevilen bir adamım. Ne? Bir daha de de de.
Hayvan gibi şey yapmasalar.
Yardı beni. R'yi mi söyledim lan ben? Yardı. Yardı. Tükürüğümü bekleyince yapabilirim.
Okey.
Bak Paul Walker gibi seviyor. Kalbim yerinden çıkacak ya.
Senin niye kalbin yerinden çıkacak?
Gerizekalı çocuk dilini yutabilir korkudan. Kalp krizi geçirebilir.
Beni düşün, ben bıçaklanabilirim lan.
Seni kim nasıl bıçaklasın, <laughs> niye bıçak?
Fısık olduğunu anlar falan.
Namık Ekim mi bu silaha koşuyor?
Onlar da çakı taşıyacak göt var mı sence?
Hadi taşıdı. Sokacak göt var. Ha. Söz konusu bizsek yani kardeşlerimizse merhaba Azrail. Abi sen boş ver. Sen bugün otuz bir o silahı full şarjör dolduralım. Baktım bizim ekipte kahramanlık yapmaya çalışan çıktı. Patlat. <laughs> Bu arada size bu uyarı yapacağım.
Hareketleri yapmayacaksınız, söz mü?
Silah milah bunlar zaten kötü şeyler.
Söz.
Neyin uyarısını yapayım kanka? Kuru sıkı silah mı bulacak?
Var ya oğlum, dedesine patlat.
Siz sakın böyle şeyler yapmayın. Silah sahte zaten. Sahtesi de olsa uzak durun. Bunların şakası olmaz. Hadi biz yapıyoruz bak, yapmıyoruz mu yapıyoruz. Ama ben salağım zaten. Deliyorum. Dayı bir yol verdi. Şurada bir yan T V koyayım.
Bak.
Trafiğe kapalı alanda çek. Çok heyecanlı.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın abi?
İyi, saygılar.
Saygılar bizden. Biz yukarıda bir çekim yapacağız da kalabalık mı bugün?
Hayır. Bu hafta içi sakin olur.
Tamam.
kırk beş dolar abi.
Dolar mı? T L'ye ne oldu abi?
Yerli, milli.
Var mı dolar? Ne dolar abi, sen ne inanıyorsun? Kolay gelsin. Paşam benim. <laughs> Kaç yaşında adam? Toplumun olmadığı bir yer seçmemiz gerekiyor ki silahtan işkillenmesinler. Bayağı ses çıkacak çünkü. <laughs> Sen ne yapacağım biz yokken?
Bilmiyorum.
İçecek içecek de almadık. <laughs> Bir geleceğiz adam yerde bay açlıktan susuz. Aslında.
Şu anda bayan bir arkadaşla seks ediyorum. Hayırlı yayınlar. Hacı senin first mesajın benim chatime gelip seks yapma mesajın mı kardeşim?
Var var.
Seks yapıyorsan ulan amına koyduğum. Niye benim kanalıma geliyorsun? Ya da Twitch Twitch gezip herkese bildirim yayınlıyorsun. Amına koyduğum.
Ardacığım beline kuvvet.
Allah Allah.
Devam oğlum.
Pezevenk sanki periskopa giriyor amına koyayım. Seks mex yapıyorum. Hayırlı uğurlu olsun bir de şey açılış yapıyor sanki ya.
Belki Mertcan izliyor ya. Mertcan izlerken yapıyordur.
Kanka öyle yapmasın. Vallahi rahatsız oldum ya. Beni izlerken yapma baba. Yayının şeyi kaçıyor. Bereketi kaçıyor.
Biz ona şaka yapıyormuş, gelmiyor. Sakin olur dedi herkes piknikten. <laughs> Ne yapacağız?
Dümdüz gireceksin şuradan.
Seni bozar mı abi başka insan? Bozmaz. Sen buradan in yürü. Bize konum at, boş bir yer.
Ee?
Tespitini ya. Ama nasıl prova yapma. Gel şurada prova yapalım.
Burası da hakikaten sıkıntıymış ne?
Şu yukarıdan gel, ben sana göstereyim, bir prova yapalım. Silah nerede lan?
Silah orada.
O, ortadaki torba.
Mermileri aldık mı?
Kanka geçme, sana verdim o kadar. Şarjör nerede?
Şarjör bende de.
Şarjörün içinde abi mermiler zaten.
Yok daha geçmeyin lan.
Vallahi mermi yok.
ya, Kanka inanılmaz ya.
Taş koysa. Şimdi burada oturuyorsun ya, geldi. Uzaktan kavga ediyoruz, tamam mı? Lan ne oluyor? Bak. Gevesin. Sakın abi bak, gözünü seveyim. Ailemizin namusunu temiz. Lan mermiler şeyde de. üç dört tane getirdim zaten. Aa, bunlarla sen bir yere git Bize konum at, biz hemen geliyoruz.
ya?
Issız bir yer olsun, çevrede insan olmasın yeter. Silah patlatabileceğimiz bir yer lazım.
Abi sen niye onu cüzdan gibi koydun abi?
Nereye koyacağım oğlum? Ne yapıyorum ben şimdi, gidiyor muyum o zaman?
Sen yürü abi, biz de hemen ekiple buluşup geliyoruz.
Sen bize konumu at ama gidince.
Ya böyle taşınmaz. Bunun da bir racanı var, bir şey var. Yani sence Alaaddin Çakıcı şöyle mi geliyor? Ofise bayağı bir yaklaştık. Ayberk Bey de orada kuruluyor. Kamera falan kuracak. Çünkü Fatih'in de kaçması gerekiyor elinde kamerayla. Biri silah çekmişken öyle bir kameraman aşkı yok. Aga zam için sen dersin ki yo ben gene çekerim.
Bak, ya.
Bana silah çekseler çeker misin çekmez misin mami?
Ben de karşıya silah çekerim.
Gizemli uygulama çekeceğimizi sanan iki bin hazin son. Kanka duramıyorum yerimde. Kalbim çıkacak yerinden ya.
elli kere heyecanlıyım dedin kardeşim, anladık be.
<laughs> Heyecansızım mı? Öyleyim ki söylüyorum ben, yalan mı atacağım bu yaşımda? Herkese merhaba, ben Mertcan Bahar. Bizde para yok, kaldık biz B K. Şimdi bugün ekip ile gizemli uygulama yapıyoruz lan. Çok seviyorsunuz bu seriyi, çok istiyorsunuz. Ben ne kadar sevmesem de siz istediğiniz için yapıyoruz biliyorsunuz. Siz seviyor musunuz beyler?
Evet, evet.
Çok, çok. Biz de sevdik zamanında ama Ekiple beraber yine uygulamanın bize verdiği konumlara giderek sırları çözmeye çalışıyoruz.
çok sevdim yalan.
Siz de video sonuna kadar izleyin. Olayları çözmemize yardımcı olun.
Bak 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 bak.
Zaten bu serinin müptelasısınız. Ben de ayak müptelası.
Bu Mertcan var ya, Oğuzhan Uğur gibi ekip kurmuş bak. Hani arkada o gülme efekti falan yapıyorlar ya. Beyler onu siz arada yapsanıza ya. Aynen. Ona Ayberk bu o sizde. Ben şaka yapınca yapalım. Tamam kanka orası şey.
Evet, tamam.
Bak burada biz kırpamıyoruz bunları.
Tamam. Hadi.
Bu seriyi bildiğiniz için lafı uzatmaya gerek yok. Ekip heyecanlıysanız, hazırsanız hemen çıkıyoruz. Saatlerimiz yedi buçuğu gösteriyor. Biz gidene kadar zaten akşam olur. Akşam karanlığı da gelirken gizemli uygulamamıza başlıyoruz.
Ali biçimler de çekmiş.
Neyi? otuz biri mi? <laughs> Onların çektiğine gizemli uygulama deme. Ben onlara gülüm de demem. Gülün ömrü az olur. Hamzacığım sen biz yokken uyudun mu?
Uyudum ya.
Bir yıka elini yüzünü de kendine.
Yıkadım ben, yıkadım.
Yıka.
Ya yıkadım.
Yıka. Hamza'nın da...
Ben istemiyorum. Ben istemiyorum. Tamam ben ben istemiyorum. Kapattım bu konuyu. Bitti gitti.
Dövmeyi kes.
İstemiyorum.
Bu.
Yeni hocam. Bu adamı öldürürüm eğer bir adım daha yaptım.
Ben niye yardım isterken bir anda <laughs> bir daha yaptım? Arkadaşlar herhangi bir parti mensubu değil. Sadece akşamları partiler. Benim arabayla gitmeyelim. Araç kiralayalım. Bu araç... Reklam sokabilsek keşke. Ya bir elli bin atsalar.
Dolar.
Arap dinar.
Haydar haydar. Sonra bu çocuğu niye zorbalıyorsun diye yazıyorsunuz. Ya.
Ne alakaydı o amına?
Bu tişört Bir de cevap da veriyor.
dört yüz on iki.
Ya abi! Çakma giymeyecek.
Bak.
Çakma değil bu, aldım şey lan.
Orijinal.
Orijinal.
Kanka. Tamam, nereden aldın?
Uyandık Kalimera.
Şimdi ekibi evini orada bıraktık. Araba kiralamaya geliyoruz diye. Araba kiralayacağız. O sırada da konumu alacağız Ayberk Bey'den. Ekibin anlama şansı yok şu anda. Umarım bayılan, bir rahatsızlık geçiren olmaz. Ama ben bunu yapmak zorundaydım. Yoksa sen demez miydin? Beni niye sikti? Tek yiyen tek ölür arkadaşlar. Herkes eşi. Ben de yaşadım o. Bana da çok kışkırtma yapıldı. Kiraladığımız araç arkada. Gel.
Amına koyarım.
Sanırım biraz sinirlisin. Papatya tarlası öneriyor. Kapılar açılıyor diyor. Aç kapıyı gardiyan. Araba daha sıfır lan, dün almışlar. Nata T V'den herkese selamlar. Ben Ali Can.
Bana da böyle bir şey.
Motor lambası falan her şey yanıyor şu an.
Biliyorum bu arabaların derdini.
Ben de gecelerin derdini biliyorum.
Gecelerin.
Sen nasıl şaşırdın?
Sen benim geceleri
uyuduğumu mu zannediyorsun?
Benim arabayı kilitledin mi ben? Kilitlemişim, devam. Ay güzel güzel.
Ateş var ne de duman ama.
Hadi beyler hızlı.
Bin bin seriden.
Hamza iyi misin?
İyiyim abi, sen nasılsın?
İyi ben de.
Özlüce Trap Boy.
Ne alaka? Dabbe görmesin bugün.
Görmez Dabbe.
Ne anlatıyorsun oğlum?
Özlüce Trap Boys'tanım, hayırdır?
<laughs> Ne, kimlerden?
Özlüce Trap Boys'tan.
Vay be.
Ne diyor ya Hamza, ne diyor amına koyayım ya?
Hazırım.
La gene para istiyor ya. Free diyor. Free varsa ben de varım. <laughs> Yolculuğuna başlamak üzeresin. Nefes al, niyetini odar. Niyeti de görselleştirdik mi niyeti?
Evet.
Süper. Harikasın kardeşim benim. Aha. Mor bir nokta verdi, Aydos'u ver.
Bir tane videoda Aydos dışında bir şeye gidiyor.
Harcadığın gençliğini pis.
Aydoslarda. Moti seni o kadar iyi anlıyorum ki. Hazır mıyız?
Hazırım.
Hazırsan let's go baby.
O adam manyak.
Manyak.
Kardeşim ben Özlüce Trap Boys'tan.
Bak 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 bu kim? Reçkul'ün erkek şeyi ya.
Reçkül teşkil gibi ama uygulama da haklı. Aydos dışında nerede ıssız bir yer olacak ki burada?
Özlüce Trap Boys. Aha.
Eyvah.
Düğün var.
Düğününe denk geldik.
Cin düğünü.
Yok lan bu sefer gerçek. Nerede zurna duysanız cin çalıyor sanıyorsunuz.
Zurna mı kemençe?
Her sakallıyı da deden sanma. Bizi de boş sanma.
Yüzüm ekranda.
Knockout playlisti gibi. Hava da kararıyor. Gece gölgenin <laughs> adına bakın. Bugün biraz erken başladık arkadaşlar. Gündüz diye rahat onunla. Ama havanın kararacağı beyler, bu güneş dönüyor. Dünya arkaya. Ay.
Evet.
Ananızı s- Onu mu anlatayım şimdi size oturup? Mangal kokuyor. Hafta içi kim gelir burada mangal?
Oğlum siz Çağatay'ı şey deyince niye F yazıyorsunuz amına koyayım? Ne alaka ya? Adam yaşıyor ya hayatta yani burada. Chat var ya, siz iyice bu sosyal medya oynayan adamlar oldunuz bak. Chat'te adınız çıksın diye yapıyorsunuz bunlara. Benim analizim bu yönde baba. Dikkat çekmeye çalışıyorsunuz yani, haberiniz olsun. Amına koyayım bana fake fake diyorsunuz, kendiniz yapıyorsunuz ya.
İnsanlar koşuyor.
Abi biz buradan nasıl çıkacağız? İnek mi?
Nereye koşuyorsunuz kanka? Kime neyi kanıtlıyor? Jipe bak, çekmiyor.
Oh, oh, oh.
Ne oluyor oğlum?
Buraları kesmeden koyayım da bir sikiş videosu.
Yollar yine çok sıkıntı arkadaşlar. İleride yürümemiz gerekecek arabayı bırak. Arabanın girmediği bir yol. Tahammülüm yok kanka şu harekette. Koşsa gene iyi baksan. Kime neyin şovunu yap. <laughs> Namaz kıl desen kılmaz. Tamam gizemli uygulama falan ama.
İniyoruz mu?
İniyor muyuz?
Ya yine
Ya yine mi koyayım?
Bacağına mı şey?
Bacağına mı geldi ya?
Konumumuz zaten burayı çok yakın. İçeriye doğru gösteriyor. Arabayla gidemeyeceğim. İlk konumumuzu yürüyerek gideceğiz. Hava kararmadan gidelim bir an önce. Benim korku bedeni sarar. Bugün büyük ihtimal bir... Doğru. Abi merhabalar. Etkinlik mi var bugün, koşu?
Hayır, antrenmandayız.
Ha, herkes. Bir gün ben de geleyim koşmaya. Kabul ederseniz beni.
Elbette kabul ederiz. Çok da hoşumuza gider.
Bak, adamla
Çıkınca kafe var ya.
Hı hı.
Orada bizim hocamız var, Faruk Hoca.
Ben bakkala gidemiyorum sigara almaya, adam bana koşalım diyor.
Sen dedin oğlum adama
<laughs> Tamam, kabul etmeyecek diye düşündüm. Mesela Faruk Hoca ile ben nasıl bir muhabbet dönüyor? Konumumuz burayı gösteriyor. Köpekler möpekler de var. Ha. Hadi iniyoruz. Birbirinizi korkutucu şeyler yapalım.
Oğlum merak ettim ne olacak ya. Özellikle Hamza'yı merak ediyorum şu an.
Yapma. Buradan diyor. Terlikle geldim bir de ya.
Köpekler sıkıntı değil mi sen?
İçeride köpek, tilki ne ararsam. Ay!
Nereden nereden?
Kankacım şu konuma bir baksana tam yer neresi.
Buradan ileriye gösteriyor. yüz metre yürüyeceğiz beyler. Ne oldu lan?
Diken battı.
Diken mi gül?
Keşke terlikle gelmeyeydik ya. Aslında hep gizemli uygulamayı gündüz çıksak hiç korkmayacağız. Böyle rahat rahat gezeceğiz.
Korkudan sıçtı.
Orospu götü konuşuyor. Bu nasıl kozalak? Arda Güler Real Madrid.
Lan bunlar meyve meyve.
Ne meyvesi? Yesene o zaman.
Kozalak işte.
Ye!
Kozalak meyve bu arada.
Hep böcekler.
Kozalak ne meyvesi oğlum?
Kanka kozalağın içinden şam fıstığı mı ne çıkıyor, onu yiyorsun.
Yalancı.
Biliyor muydun bunu?
Doğru diyor, doğru diyor.
Harbi mi oğlum?
Doğru. Evet.
Vay amık.
yirmi iki senelik hayatımda yeni yeni bilgiler öğreniyorum bak.
Ya.
Ciddi misin sen?
Evet ciddi.
Oğlum ciddiler galiba lan.
Ya.
Lan evet doğru. Doğru.
Tamam.
Her yeri ayaklarım.
Ben de yesem olmaz mı ya?
Buradan elli metremiz kaldı. Bu yolun sonu gösteriyor.
abi, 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 adam var, adam var, adam var, adam var.
Kim var? Yarram önden gidiyordun, geçsene.
Kanka ilk seferde gene bir şey çıktı.
Abi böyle durmayın, durmayın böyle. Adam yanlış anlamasın.
Normal
Adam değildir belki. Bez parçası falan bir yakınına girin.
Cin değildir belki de amına.
Selam verin geçiyorum oğlum. Ne
Selam vermeyin abi, selam vermeyin. Gerizekalı cin değil ne olmasın? Oğlum, oğlum adam işliyor çok ses yapma.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Abi böyle video çekiyoruz da şurada bir
video çekiyorsun. Beni de mi çekiyorsun?
Yok abi seni çekmiyoruz ya kendimizi.
Hayırdır?
Seni blurlarız abi şurada uygulam.
Ne oğlum ne bluru?
Bulanıklaştırır suratını abi, sıkıntı yok ya.
Hayır blur abi bunu
Seni göstermeyeceğiz abi.
Abi ödev için çekiyoruz kendimize ya.
Sen gözükmeyeceksin abi, YouTube yapıyoruz.
Ee?
Yukarıda bir konum var, oraya gideceğiz.
Size güne şey mi yapacaksın? Hayırdır oğlum siz?
Yok abi bir şey.
Nasıl
Ne oluyor abi?
O ne abi? Beyler adam gitmiş. Abi. Neresine geldi ama?
Lan oğlum. Bir şey var mı? Temiz bez bulsana.
Dur dur ambulans var.
Ya açsana.
Abi, abi bir aç şu omuzu.
Dur ellemeyin oğlum, adam ters bir yerine gelmiştir.
Abi.
Hamza nerede?
Kanıyor mu?
Dur dur ya.
Hamza nerede?
Hamza! Hamza, Hamza nerede?
Eyvah.
Sen ne işi kü?
Abi.
Oğlum mal mısınız siz?
Oğlum harbi adam korkmuş lan, tipe bak.
Hamza! Hamza, Hamza nerede?
Eyvah.
Sen ne işi kü?
Abi.
Oğlum mal mısınız siz ya?
Eyvah sağ tarafından vuruldu baba. Bir çek, şaka yaptım.
Oğlum
abi ya. Ayberk abi gel gel. Ekibin gerçek yüzü bu. Hemen pire gibi kaçıştılar, gördün mü? Beni yapayalnız bıraktılar.
Hamza yok.
Hamza. Abi eline...
Lan yavaş, bu sefer cidden gitti. Cidden.
Abi ellerine sağlık. Silah normal.
Hamza nereye gitti?
Ayberk Bey bizden de. O Ses Türkiye'den tanımadınız mı adam?
Ya abi o heyecanla babam geldi onu bile tanımam.
Hamza nerede Hamza?
Hamza'yı bul gel, salak bayılmıştır yolda.
Abi o çocuk düşmüş olabilir. gel.
Salak Düşüp ölmesin.
Hamza!
Hamza! Gördün mü? Hadi senin haberin vardı, sen kaçtın anlarım. Ulan şerefsiz. Ben orada adam ikiyi, üçü, dördü de gelebilir. Onu ha. geçtim, kan kaybından gittim zaten. Beni bu dünyada layığıyla s**tiniz. Bundan sonra ahirete. Hamza nerede? Bekir! Hamza! Orada mı?
Yok abi burada bulamıyorum Hamza.
Nereye kaçtı görmediniz mi? Çocuk yok, toz mu oldu? Koşu moşu var.
Hamza jet gibi deş attı diye
Silah sesine polis gelebilir. Hamza'yı bulup uzamamız lazım. Tabanca zaten saatte arkadaşlar dediğim gibi ama gene de insanlar belki sesten rahatsız
Oğlum çok kısa sürdü ama ya.
olur. Bu kadar kibar, naif bir adam nasıl oynadı onu ya?
Vallahi. Çok güzel oynadı.
Alkış alkış. Anlatıyordun yok mermi gelse abi Senin önüne atlar demiyor muydu?
ya.
En uzağa sen kaçtın ama.
Yüzüme bakamıyorlar, fark ettin mi? Yapayalnız kaldım orada. Hamza!
Hamo!
Ben vurulsam gene Hamza'yı ben arayacağım yani.
Pik mi Hamza?
Burada gel gel bayılmış.
Nerede abi? Nasıl bayılabilir? Mermiyi ben yedim. Kanka rol yapıyor ya. Hamza. Cidden. Gözüne ne olmuş ona?
Abi çok kötü. Rol yapıyor ama.
Kanka geldin arabanın yanında bayıl. Bak.
Niye şaka yapıyorsun abi?
Senaryoyu anlatıyor ama beni bırakıp arabaya koşmak için geldi. Baktı anahtar yok, kapılar kilitli. Benim sesimi duyunca rezil olmayayım diye yattı bayıldı.
Artı bir. Kalıbı kalıbı kalıbım basarım buna.
Gülüyor. Bir de gülüyor.
Abi niye böyle şaka yapıyorsun?
Sen niye
Kalıbım basarım.
Abi ne bileyim ya, ben indim tam aşağıya kadar.
Ağlıyor lan <laughs> tamam abi.
Tamam niye beni bırakıp kaçıyor?
Abi de adam başında bekliyordu, ne yapayım?
Adamla intikamımı alacaksın işte.
Neyle? Abi neyle alayım?
Demeyi biliyor. Bu demiyor muydu?
Ben Özlüce Trap Boys tanım.
Ne oldu oğlum Özlü? Bir de şey şarkılar atıyor bana. Ben yorulup düşsem.
Kardeşim orta.
Al ortladı. Arkadaşlar videonun daha sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir.
Oğlum çok kısa oldu yani. Amına koyayım Mertcan ya.
Ben böyle kanlı şey isterim.
Daha fazla için kanala abone olup video beğenmeyi ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu üçlüye daha önce hiç kışkırtmaya da şaka yapılmamıştı. Bu şekilde akıllarını aldım. Furkan'ın korkulu gözleri.
Bak bembeyaz oldu lan.
Kolpaçino'daki gibi. Ama gördük ki ekip uzadı hemen kaçtı adamın bak. Bir kere bu adamda dört mermi belki yok.
Ben nereden bileyim?
Şöyle koşan mesela bir sıkıyor. Zigzag. C S'de yapıyor. C S oynamayacağım bir daha. Ananı al.
Bu adam ona mermiyi patlattı. üç metre içeridesiniz. Koşarken sizi vuramayacak mı bu adam?
Heh yani. Tabii böyle konuşuyor, siz de böyle bir şey yaşatmasın Rabbim. Nerede yaşayacağız? Ama olursa siz de kaçın yani dostunuzu. Ben kaçmam.
Ben
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Böyle bir şey olsa ben kaçarım.
Ben de kaçarım.
Abi refleksten kaçarsın.
Zaten kaçarsın yani.
Adama mı atlayacaksın?
Aynen öyle abi. Kaçarsın amına koyayım. Ne abi silahlı adama ne yapabileceksin amına koyayım? Ya, atla- adama atlasan adam yine sıkacak, anladın mı yani?
Ya en kötü abi en kötü belindekini çeker vurursun adamı.
Azba.
Ha.
Saldıra
Bu arada biraz biz de hani drill boy ve illegal boy olduğumuz için silahla geziyoruz yani, haberiniz olsun.
Yani.
Kanka ben büyük ihtimal oturur beklerdim ya. <laughs> Eray sanırım ölüyor.
Aynen öyle. Ayberk sen zaten kaçamazsın, bari saldır amına koyayım.
<laughs> Aynen tanklardım amına koyayım.
Yarın bir gün bir kampa gidersek Ayberk sen zaten kaçamayacaksın.
Ben tanklarım kanka.
Bari adam, adama atla, tankla bari amına koyayım. Büyük ihtimalle senin deriden hani bir mermiden bir şey olmaz, üç dört tane sıkması lazım.
Kanka Ayberk, Ayberk varsa ben geç kaçmazdım bu arada. Ayberk'i önüme alacağım amına koyayım. Patır kütür bir şeyler yaparız.
Siper olacak işte.
Oğlum zaten o canavliyle yedi mermiyi hissetmezsin yani ölümcül gelmediyse.
Neyse beyler siz sakin olun, ben zaten emanetle geziyorum ya.
Da adama elinde silah görünce korktum.
Sen o adam
Silahı sen gördün duymadın.
Bir şey sıktı.
Bir şey sıktı deodorant.
kız kaçıran hatta.
Neyse olan oldu. Umarım video beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle video için kanala abone olup video beğenmeyi ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Böyle bir şey yaşadık. Hem ekibin aklını aldık hem de görmüş olduk. Silahlı adam karşısında ne yapabilirler? Koşarlarmış. Bunu öğrendik. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay amigos.
Bay bay abi.
Çok kısa ya. Tamamla kalıyor.
kısa Evet, benim de.
Kanka biz de birer mermi atak mı?
Ha, ben de atayım.
Tek tek attım. <laughs> Baloncu gibi. Dur kardeşim dur.
Oğlum bir dur ya.
Bırak sen silaha dokunma. Parmağını koyma, tetiğe koyma.
Tamam, koymadım kardeşim, biz de izledik poligondan poligon.
Yapma. Kardeşim özürlü müsün?
Sen bu hareketi biliyor musun?
Bırak kanka. Koyacağım şimdi.
Islık sesi geldi. Kaç
Gel gel gel. Tüm İstanbul polis peşimdeyken.
Lafı fazla bile uzattın.
Bu ne am?
Oğlum patlayacak. Size tek bir şey diyeceğim ekip. Evet. Canın sağ olsun. Canın sağ
Güzeldi ama çok kısaydı ya. Vallahi billahi. Şimdi ben bu şakanın aynısını Ayberk yapsam Ayberk falan yemez. Yemez harbiden.
Farklısını yapacaksın oğlum.
Ne yapmak lazım harbi ya?
Kanka bir şey diyeyim mi?
Hı.
Ee, bence atmosfer çok farklı olur.
Eray ben buldum şakayı kanka.